Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, Demos Fuarı'nın düzenlemiş olduğu Kapı Fuarı'nın son günündeyiz, dördüncü günündeyiz ve fuarı değerlendirmek üzere standları gezdik. Standlarımıza ziyarete gelenler oldu. Şu anda sağ olsun standımızı ziyaret eden Mega Çelik Kapı yetkilileri burada. İsterseniz hem fuarla ilgili hem Mega Çelik Kapı'nın stratejileriyle ilgili onlardan bir takım bilgiler alalım. Efendim öncelikle bizler sizi tanıyoruz ama izleyicilerimizin tanıması için sizi tanıyabilir miyiz?
E, İsmim Bülent Tumlu, Mega Çelik Kapı Yönetim Kurulu üyesiyim. Abdullah Bey, e, Abdullah Yaşar'la birlikte e, on iki yıllık bir ortaklık sürecimiz var. E, aynı bu sektörde e, ben Romanya'da olmak üzere e, faaliyet gösteriyoruz.
Mega Çelik Kapı'nın hem Türkiye'de, Kayseri'de fabrikası var hem de Romanya'da değil mi?
Evet. Şu anda iki fabrikada e, üretim yapıyoruz. E, hemen hemen ikisi de aynı kapasitede olmak üzere yaklaşık yirmi bin metrekarede imalat e, yapıyoruz. E, on iki, on, on iki yıldır da Romanya'da e, üretim yapmaktayız. Romanya Avrupa pazarına hitap etmekte. E, Kayseri'deki fabrikamız da aynı zamanda Orta Doğu ve Türkiye pazarına hitap ediyor.
E, fuarı geziyoruz. Fuarda gözlemleriniz nelerdir? Ne tür ürünlerle insanlar katılmışlar? Ziyaretçiler hangi ürünlere ilgi gösteriyor? Sizin gözlemleriniz nelerdir?
E, sektör gelişmeye çok açık bir sektör aslında. E, genelde klasik ürünlere talepler e, var ama bu sezon gördüğümüz kadarıyla daha çok doğal e, doğallıktan çıkıp seri imalata e, yönelik ürünlere talep olduğunu görüyoruz. Tabii bunun e, sebebi olarak da maliyetlerin e, yüksek olması, aynı zamanda e, müşterilerin, nihai tüketicinin e, kaliteden çok fiyatı ön plana e, getirmesini görüyoruz. Bu bir taraftan e, bir anlamda iyi, bir anlamda da e, bizim açımızdan çok iyi değil aslında.
Evet. Tabii e, sizler de Mega Çelik Kapı'nın Türkiye e, yönetimi başındasınız. Siz fuarı değerlendirecek olursanız sizin açınızdan nasıl bir fuar? E, Türkiye'de bu fuarlar gerekli şekilde yapılabiliyor mu? Ürünler e, doğru ürünler sergileniyor mu?
Vallahi bu konuyla alakalı size teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş Kayseri sizin sayenizde biraz daha ön plana çıkmaya başladı. Ondan sonra kaliteli malları üretildiğini ön plana çıkarıyorsunuz. Bunun için ayrıyeten ben de size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah başarılarınızın devamını devam ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, Abdullah Bey, fuarı gezdiniz. E, fuardan eksiklik var mı sizce ya da neler daha çok ön plana çıkıyor?
Valla sanata dayalı ürünleri ön plana çıkarırsak daha başarılı oluruz diye ümit ediyorum. Çünkü bizim altyapımız buna dayalı. Ee, Ticari düşünmekten ziyade biraz daha sanata dayalı düşünürsek önümüzün, ufkumuzun açık olacağını ümit ediyorum inşallah. Böyle öneriler ama fuarı e, olumlu buldum. Hoşuma gitti. E, sizin de katkınız için yine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nuruyla üretiliyor. Yurt dışına çıkarken e, Türk malı olarak çıkıyor. Türk markasını yeteri kadar temsil edebiliyor muyuz efendim?
E, valla bir sektör olarak henüz o seviyeye ulaşmış değiliz. Ben onu e, açıklıkla söylüyorum. Çünkü yurt dışına çıktığımız zaman öncelikle Türk malına karşı olan e, antipatiyi gidermemiz lazım. Bunun da e, tek şeyi biziz. Çözüm üretecek olan insanlar biziz. Sanayicilerin biraz daha üretim konusunda, kalite konusunda özellikle yurt dışına gönderilen mallarda dikkat etmesi gerekiyor. Yani malı e, üretimini yaptık, paketleyip gönderelim, geri dönüşü olmaz nasıl olsa zihniyetini kesinlikle ortadan kayb- e, kaldırmamız lazım. E, bu birincisi. İkincisi e, bizim sektörde e, yavaş yavaş kaliteye doğru bir gidiş var aslında, yok değil. Biraz da tabii bu e, müşterilerimiz tarafından bize destek verilirse çok daha iyi olacak. Ucuz mala talep yerine kaliteli mala talebi e, talebin daha iyi olacağını, doğru olacağını düşünüyorum.
Peki e, bölgemizde e, Türk kapıları gerçekten adından bahsettirir oldu. E, genel olarak Afrika, Orta Doğu, Balkanlar düşünecek olursak Türkiye kapı üretiminde merkez ülke diye
Belki Türkiye diyebiliriz tabii ki bizim e, bu tür kapılarda doğru ama e, bunun yanında dışarıda da üretimlerin yurt dışında olduğunu unutmamak lazım. Özellikle Çin bizim için ciddi bir rakip. Biz yurt dışında Avrupa pazarında özellikle Çin'in e, bize çok ciddi rakip olduğunu görüyoruz. Bunun yanında kaliteli kapı e, sektöründe de İtalya bize çok ciddi rakip. Polonya, Fransa e, bu konuda yine dikkat edilmesi gereken bir ülke. E, bunun için mümkün olduğu kadar kaliteyi ön plana çıkarmak zorundayız. Değiliz kesinlikle.
Abdullah Bey, size dönecek olursak iki bin on iki yılı Mega Çelik Kapı için nasıl bir yıl oldu? iki bin on üç yılındaki stratejileriniz, planlarınız, hedefleriniz nelerdir? Sizden de.
E Allah'a şükür ya biz e, sektörün ilklerinden olduğumuz için e, hamdolsun. Bir, zaten vitrin malı ürettiğimiz için pek fazla bir problemimiz olmadı. iki bin on üçte de daha iyi bakıyoruz. Çünkü e, yeni Ar-Ge çalışmalarımız var hamdolsun. Ondan sonra zaten piyasamız belli. E, daha iyi olacağını ümit ediyorum. Çünkü Ar-Ge'lere güveniyorum inşallah.